Şimdi ağrı tabii insanoğlunun var olduğu dönemden beri var olan bir olgu, bir şikayet. Dünyada herkesi, tüm din, dil, ırk ayrımı olmaksızın, renk ayrımı ve hiçbir ayrım, kadın erkek ayrımı olmaksızın herkesin hissettiği bir olay. Ağrı eski yıllardan beri hep tanımlanmaya gelmiş. Ağrı nasıl tanımlayalım? Nasıl bir ağrı tanımlayalım ki bunu ağrı dediğimizde doğru şekilde anlaşılsın diye ağrı uzmanları veya bu işin bilim insanları çok tanımlar yapmış. Ama en son yapılan tanım şu: Dünya Ağrı Araştırmaları Derneği'nin yaptığı araştırma ki 1972'de yapıldı. Hala 50 yıl oldu. Hala geçerliliğini koruyor. Hala üzerine farklı bir şey eklenemedi. Bilimsel olarak tanımı şu: vücudun herhangi bir yerinden başlayan, yani tepeye tırnağa kadar her herhangi bir yerden başlayabiliyor. Kişinin geçmişteki deneyimleriyle ilgili var olan veya olası bir organik nedene, yani bir bozukluğa bağlı olabilir veya olamaz diye hoş olmayan bir algılama diye tanımlıyoruz. Tabii bunun yanında acı olarak bazen kişiler tanımlıyor. Ama acı biz acı <laughs> şöyle eski bizim büyüklerimiz köylülerde işte acı bir kalp acısı, bir başka ölüm acısı, acı biraz daha farklı bir terim ama ağrı dediğim gibi var olan veya olma olasılığı olan kişiyi rahatsız eden, kişiyi kaçış ve panik davranışlarına iten bir rahatsızlıktır. Ağrı kısaca böyle tanımlayabiliriz.